Yani kendimi go-kart sürüyormuş gibi hissettim ya. Yani virajlardan dolayı. Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Dün akşam ETS 2 için 1.52 güncellemesi yayınlandı. Aslında siz bunu cuma izlediğiniz için dün akşam değil, yani çarşamba diyelim. Çarşamba akşamı. Yani oyunun oynanışıyla alakalı herhangi bir değişiklik yok veya farklı bir şey yok. Her şey aynı. Sadece sürüş akademisi eklendi arkadaşlar oyuna. Zaten daha önceden de bunun duyurusunu yapmışlardı. Yeni bir güncelleme ile birlikte artık oyunda mevcut. Şimdi şöyle ana menüde geliyor arkadaşlar bu. Sürüş akademisi deyip şu şekilde farklı bir artık save dosyası açar gibi açıyorsunuz. Böyle bir yasal uyarıda bulunuyor. Tabii ki ben şöyle 31 tane görev var. 5 tanesi zaten hemen girelim şöyle içerisine. Böyle açıklamaları falan var. İlk 5'i yani bölüm 1'i bayağı temel kontrollerden oluşuyor. Yani neredeyse aracı hareket bile ettirmiyorsunuz. Şöyle ilk sürüş ve ilk geri gidiş dışında başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Birazcık şey yapacak olursak, yani ne denir, yorumlayacak olursak bazı arkadaşlarımız tabii ki de geç kalınmış bir olayın veya işte hepimiz bu oyuna aşikarız, hepimiz bu oyunu biliyoruz deyip tepki gösterebilirler. Ya açıkçası ben bu konudaki fikrimi söyleyecek olursam gelmesi güzel bir olay. Sonuç olarak biz yıllardan beri bu oyunda yük alıyoruz ve bir yerden bir yere götürüyoruz. Hani farklı senaryolarımız, bir şeylerimiz yok. Gerçek hayatta olan şeyler normalde. Aslında benim beklentim şöyle de bir şey olabilirdi. Yani profilimizi açtığımızda olsa ehliyet alabilmek adına, hani ehliyetsiz kamyon kullanamamak adına gibi daha güzel senaryolar olsa tabii ki benim için çok daha iyi olur. Ben DAF'ı seçtim. Özellikle bu Euro 6 kasa benim için farklı bir noktada bu araç. Yani seviyorum. Şimdi basit manevralar diyor. Aracımızı artık şöyle hareket ettirmeye yönelik tamamen harekete dayalı bir şeye gireceğiz. Mevzuya gireceğiz. Evet, şöyle direksiyon kameramızı da açalım. Şuna devam diyelim. Burada bize gösteriyor arkadaşlar. Öncelikle kendisi bir sürüş video olarak gösteriyor. Aslında video da değil tam olarak. Oyunun içerisinde bunu yapmışlar yani enteresan bir şekilde. Bazı oyunlarda böyle ara sahne girer ama onu anlarsınız. Yani video oynuyordur o esnada. İşte FPS falan 60'a düşer, sabitlenir. Bunda öyle değil gibi. Şu anda oyunun içerisinde oluyor yani herhangi bir video değil. Onu da farklı ayarlamışlar. Sağ tarafa bak diyor. Enter'a bas diyor. Sağa bastıktan sonra mı? Aynen. Evet, başla diyor. Şöyle başlayalım. Şimdi bu şekilde biz acaba özgür bir şekilde gidebiliyoruz mu? Yani istediğim yöne bakıp. Çünkü bazı görevler var. İşte daha doğrusu adımlar diyelim. O adımları tamamlamadığınızda geçersiz sayılıyor. Mesela işte sola bakmak gibi diyeyim. O tarz. Ulan tam duruş yapamadık ama neyse, tamamdır. Aracı güvenle kapatabilirsin diyor. Kapatalım bakalım. Evet, bu görevi başarıyla gerçekleştirdik. Tabii ki benim aslında beklentim dorsali park etmeler falan. Aa, replay falan da var. Olay farklı yerlere gidebilir bak. Olay harbiden farklı yerlere gidebilir. Çünkü bak replay'i bilmiyordum yani. Yani biz aslında bu güncellemeyle birlikte arkadaşlar farklı şeyler gelmiş oluyor yani. Bunu bilmiyordum. Hani güncellemenin içi boş dedik biraz ama pek de boş değil. Tabii ki şuralar İngilizce maalesef, bu altyazılar. İngilizce olduğu için de bazı yerlerde takılabiliyoruz.
Aman be, bir kola içirmedi bu da. Tamam, böyle gireceğiz. Vurmadan takmadan gir diyor. Sonra durduracağız aracı. Peki. Ya tabii ki çok temel seviyelerde böyle Skyline Driving'den gelen, orada da vardı böyle senaryolar ama orada hani yarışma vardı. Böyle bir driving school değil de. Oo, alışkanlık abi. Vallahi alışkanlık. Neyse yeniden başlayalım. Sol tarafı okumadan yapmayalım o zaman. Alışkanlıktan gidiyoruz yani. Tamam, kontrol ettik. Şu anda aslında alması lazım ama almıyor ha. Şöyle tam sağa bastığımda alması gerekiyor. Zaten başka bir şeyi yok. Şimdi devam edelim bakalım. Orada şeyler vardı, yani yarış mevzusu vardı. Hani kamyoncular kapışması gibi bir şeydi. Burada tamamen böyle ehliyet sınavı tarzında bir durum söz konusu. Biraz yine erken bastık. Tamam. Evet, bu da böyle bir senaryoydu. Bunu da hallettik. Sonraki senaryoya bakalım. Ne diyor abi? Tamam. Evet, şöyle başlattık. Ufaktan devam edelim. Şimdi ben elimde bununla mouse'la gideceğim. Çünkü kontrol et falan diyordu. Bir sıkıntı çıkmasın. Tek bir hatada tüm senaryoyu baştan yapmanız gerekiyor. Yılan gibiyim adeta. Bunu bir de dorseyle yapsak daha güzel olur. Tabii dorseye de geleceğiz yani. Dorseye daha var. Bu da tamam. Ben anladım abi ne demek istediğini. Aracı biz başlatalım. Sıkıntı yok. El freni çekik, eyvallah. Onu da biliyor yani, söylüyor. <laughs> Anlayabiliyor. Şimdi biz şöyle geleceğiz. Önce burada duracağız. Şimdi camı açmak gerekiyor mu? Çünkü bir görevde açmamızı söylüyordu. Gerek var mı ya? Açmadan devam edelim. Şimdi şöyle bakamıyoruz ya. O yüzden camı açmamızı isterse sıkıntı. Tabii bunlar şu anda kolay. 4 teker üzerinde gidiyoruz. Normal çekici kısa. 4 metre şey. Şimdi oradan 90 derece dön diyor. Dönelim abi, eyvallah. Sinyal falan vermedik ama sorun oluyor mu sizin için? Arkadan da bu arada duman falan çıkıyor. Allah Allah, bunu yolda bakmamız lazım. Umarım gelmiştir bu tarz bir durum. Yani oyunun kendi oynanışında umarım gelmiştir. Burada ne diyor? Geri geri bu sefer oraya park edeceğiz. Tamam. Birazcık bir zamandan sonra <laughs> sıkılmaya başladık. Dörtlüyü yakayım mı hocam? Gerek var mı dörtlüye?
Vallahi bir bölümde, bu bölümde daha doğrusu kaç tane var bilmiyorum da yapıyoruz öyle. Bakalım yine kontak kapat diyor. Kapattık. Sonraki senaryo kaç tane kaldı? 2 tane. Ha tamam. O ikisini de yapalım, ardından bitirelim arkadaşlar. Yani gerisini de bilmiyorum artık, bir ara yaparız. Oo, hiç dinlemeden gidiyoruz. Hadi bakalım. Neyse bir şey olmaz herhalde. Klasik aracı hareket ettir diyor. Ve oraya paralel şeklinde park edeceğiz. Keşke bunun videosunu izleseydik ya. Yani bakalım neler yapmışlar gibi. Bundan dolayı bir baksak iyi olurdu. Orayı takmayalım lan. Bize de hiç anlatmadılar ama. Tekte mi girmemiz gerekiyor acaba, yoksa bir tur alma hakkımız var mı derken. Neyse dışarı çıkmayalım şimdi. Ufak bir kaldırıma dokundurduk, bir şey olmaz. Bunlar olur. Gündelik hayatta oluyor bunlar. Hani bu kadar da <laughs> olmaz da neyse. Sıkıntı yok. Güzel park ettik. İdare eder. Oo, şimdi uzun bir sürüşe çıkıyoruz. Bakalım ne diyor. Adamlar yapmış ama helal olsun. Yani şu ara sahneler falan. Oo, ağaç geliyor abi. Bu şekilde devam edeceğim diyor. Tamam. Tamam gidelim bakalım neymiş ya. Bu kadar da baştan başlamadık abi olaya. Hız sınırı nedir? Neyse 50 ile gidelim. Yalnız tekerler yere sağlam basmıyor, onu söyleyeyim yani ya. Ona da bir çözüm bulursanız çok daha iyi olur. Yıllardan beri en güvende hissetmediğim oyun bu oyun yani. Bir viraj dönerken yağ gibi kayıyor. Oo, burası güzelmiş bak. Güzel bir dönüş. Lan çok mu gittik? Tamam. Bunu da halletmiş olduk böylelikle. Tekrara gerek yok. Son senaryomuzu da geçelim. Burada ne yapıyoruz? Oo, slalom falan yapacağız. Tamam. Sürpriz olsun bu da. Sonuncusu sürpriz olsun. Kendimiz baka baka gidelim. Zaten diyor slalom diyor. Of. Bu kadar rahat gidersen olacağı bu. Erken dönmek istedim kayar diye. Neyse baştan başlayalım. Bu kadar rahat hareket etmemek gerekiyormuş. Demek ki çarpıyor.
Bir an kendimi go-kart sürüyormuş gibi hissettim ya. Yani virajlardan dolayı. Oo. Ne bu? Kantar mı? Oyunda yok ki böyle yerler. Her şirketten çıkışta kantarda bir tartılmamız lazım ya normal şartlarda. Gerçi Avrupa'da galiba o şey yok. Bizdeki gibi değil yani. Şirketlerde falan bazılarında var galiba. Lan burada geri geri mi geleceğiz? Aa evet. Gerek yoktu abi. Bizde geri vites olmaz. Gel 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 gel. Yahu kaç yıllık adama neler yaptırıyorlar. Burada bir yanlış yaparsak naneyi yeriz. En başa döneriz. O yüzden gerek yok. Ya bu frene basınca bu oyunda harbiden ayarı yok ya. Kıstığım zaman ya araç hiç durmuyor. Bak biz retarder çekiyoruz hocam. Sen hala bizi eğitmeye kalk. Retarderin ne olduğunu biliyorsun. Sert mi duracağız yoksa hızlı mı onu anlamadım ama neyse. Burayı geri geri park edelim.
Burayı da halletmiş olduk. Bu senaryolarımızı bu videoda bitirdik arkadaşlar. İkinci bölümü şöyle göstereyim. Zaten bunu biz yapmıştık. Tabii ki ilerleyen durumlara doğru daha böyle şeyler var. Ekstrem olaylar falan var. Şöyle göstereyim. Yeni gelecek olan bölümler de var. Bakalım nedir ne değildir. Ne yaşayacağız? Hepsini göreceğiz yani, oynayalım gitsin. Şöyle bir genel değerlendirme yapacak olursak videonun da başında dediğim gibi aslında güzel bir şey. Yani farklı bir etkinlik katmış oldu bize. Oyunda sürekli aynı şeylerden, aynı şeyleri yapmaktan zaten sıkılıyoruz. Kendimize bir şeyler arıyoruz, oluşturmaya çalışıyoruz. Hani farklı modlarla, kendimizin oluşturmuş olduğu senaryolarla falan. Darısı artık böyle ne bileyim işte Skyna Driving'de vardı işte selden falan geçiyorduk, liman kavşağı bilmem ne. Hani bu tarz şeylere artık yönelirlerse çok daha iyi olur. En basitinden söyleyeyim, işte batmış bir şirket olsun mesela. Örnek veriyorum, batmış bir şirketi alıp kariyer açıp orada o şirketin durumunu iyi hale getirmek için tamamen yüklerimizi buna götürmeye yönelik işte şirket kuralım, yolda kendi araçlarımızı görebilelim. Hani bunlar diğer basit oyunlarda olduğu için söylüyorum. Hani bu gibi beklentilerim var açıkçası benim. Yani beklenti demeyeyim de fikirler diyelim. Eğer bunlar yapmasa da ileride bir gün inşallah <laughs> nasip olursa kendi oyunumuzu yapabilirsek kendi oyunumda yapmaya çalışırım. Evet, güzel bir inceleme oldu. Güzel bir sohbet oldu. Umarım keyif almışsınızdır. Yeni videoları kaçırmamak için videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten çok memnun olurum. Önümüzdeki yeni videoda görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.